Merhaba arkadaşlar, KR Akademi Edebiyat Poster Notları dersimize hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda 46. posterimize geçiyoruz. Toplumcu gerçekçi roman ve hikaye başlığını taşıyor. Bu ikinci bölüm, birinci bölüm bir önceki videomuzda sevgili arkadaşlar. Bugünkü posterimiz onun devamı. Evet, son derece dev isimler, tanınmış isimler var bu posterimizde. Bunlardan en önemlisi Yaşar Kemal tabii ki. Yaşar Kemal arkadaşlar aslında farklı türlerde eserler vermiş. Yani hikaye, roman, aslında şiirler de yazmış. Ama bunlarla tanınmaktan ziyade daha çok romancı Yaşar Kemal olarak akla geliyor. Yani Yaşar Kemal özellikle hangi türü kullanmıştır diye sorduğunda aklımıza şiir pek gelmiyor. Yani tabii ki roman geliyor. Onları ele alacağız. Romanlarında çoğunlukla Çukurova bölgesini ve insanlarını ve toplumsal gerçeklerini, halkın sömürülüşünü, eşkıyalar, kan davaları, ağa köylü, patron işçi çatışmalarını şiirsel bir dille anlatır. Evet arkadaşlar, burada size bir edebi bilgi vermek istiyorum. Roman, daha doğrusu aslında bütün edebi türler gerçeklerden beslenir ama birebir gerçekleri anlatmaz. İçinde kurgu vardır, hayaller, imgeler olabilir. Yazarın duydukları, yaşadıkları olaylardan esinlenir. Başka yerlerde yaşanan olaylar sanki yazarın anlattığı yerde yaşanmış gibi anlatılabilir. Yaşar Kemal ailesi Osmaniye'ye gönderilmiş, doğu taraflarından gönderilmiş bir yazarımız. Dolayısıyla aslında anlattığı olaylar sadece Çukurova bölgesini değil, daha çok onun ailesinden duyduğu, işte Güneydoğu'da yaşanan olaylar, hepsini birleştiriyor, ortaya dev bir eser çıkarıyor. Yani bir romanı okuduğunuz zaman, örneğin İnce Mehmet'i okuduğunuz zaman Çukurova'nın o dönemdeki tarihini okumuş falan olmazsınız. Roman başka şey, tarih başka şeydir. Çukurova'da İnce Mehmet diye biri yaşamamıştır. Ama dediğim gibi Yaşar Kemal'in yanlış bilmiyorsam bir kuzeni eşkıyalık yapıyor ve öldürülüyor. Dolayısıyla o bu duyduğu olayları ve yaşantılarını birleştirerek bu dev eserleri veriyor. Evet, kendisi 91 yaşında 2015 yılında aramızdan ayrıldı. Unutmayın, Batı'da en iyi tanınan pen Üyesi olan bu Uluslararası Yazarlar Birliği bir isimdi ve Türkiye'nin en başarılı yaşadığı dönemde öldüğü zaman en tanınmış, en başarılı ismiydi arkadaşlar. Dili muhteşemdir. O dönemde Çukurova'da kullanılan, Toroslar'da kullanılan yöresel kelimeleri muhteşem şekilde kullanır. Halk dilinde yaşayan kelimeleri adeta şiirsel, destansı bir dille romanlara yansıtır arkadaşlar. Uzun doğa betimlemeleri renkli, ayrıntılıdır. Mesela bir böğürtlen, bük der romanlarında halkın kullandığı kelimeyle. Bir böğürtlen manzarasını, bir ağacı, bir kuşu birkaç sayfada anlatabilir. Ama bunlar sıkıcı değildir. Son derece güzeldir. Evet, yapıtlarında halk edebiyatından, yerel söyleyişlerden yararlanır, masal ve destan dilini çağdaşlaştırır. Evet arkadaşlar, romanları nehir roman özelliği taşır. Şimdi bu nehir roman ne demektir? Şimdi bazı eserler cilt cilttir. İşte bu Rus edebiyatçılarında mesela çok görülür. 5 ciltten oluşur mesela, değil mi? Savaş ve Barış, işte Suç ve Ceza 3 cilt ve her bir cilt kalın kalındır. Ama bunlar nehir roman değildir. Nehir roman şu demektir. Farklı farklı romanlardır ancak eserin geçtiği yer, zaman ve karakterler aynı olabilir. Mesela bir romanda ele aldığı tipleme karakter başka bir romanda da yine geçer. Olaylar birbirine tam bağlı değildir. Yani o romanları tek tek de okuyabilirsiniz. Ama birbirinin devamı niteliği de taşıyabilir. Yani tam olarak devamı değildir ama oraya zaman zaman göndermeler yapılabilir. O isimleri, o yerleri daha önce kullanmış olabilir. Birbirine bağlı olan bu şekilde ama gevşek şekilde bağlı olan romanlara nehir roman denir. O cilt cilt olan birinci cilt, ikinci cilt, üçüncü cilt dediklerimiz ise farklı isimler taşımaz. Mesela Suç ve Ceza'nın işte 3 cildi hepsi Suç ve Ceza'dır. Ama nehir romanlarda farklı isimler verilir romanlara. Yani bunlar bağımsız olarak da okunabilir. Evet, eserleri hikayesi Sarı Sıcak çok meşhurdur. Evet, İnce Mehmet, bakın roman dendiğinde zaten yani her şeyi unutsanız bunu unutmayın. İyi kalpli eşkıya İnce Mehmet, adeta zenginden alıp yoksula veren bir Robin Hood benzeri tiplemesidir Yaşar Kemal'in. En ünlü, belki kendi ismi kadar ünlü bir tiplemesidir. Teneke, Dağın Öteki Yüzü üçlemesi. Bakın Orta Direk, Yerdemir, Gökbakır, Ölmez Otu. Evet, bunlar işte nehir roman arkadaşlar. Akçasaz'ın Ağaları dizisi, Demirciler Çarşısı Cinayeti, Yusufçuk Yusuf. Bunlar Ortak yerleri, zaman dilimini ve karakterleri kullanmıştır. Hüyük'teki Nar Ağacı, Kimsecik Üçlemesi yani Yağmurcuk Kuşu, Kale Kapısı, Kanın Sesi, Ağrı Dağı Efsanesi, Binboğalar Efsanesi, Çakırcalı Efe, Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca. Bakın bu hayvanlar şeyinde geçer, dünyasında geçer. Çocuklara yönelik yazılmıştır. Ancak o eserde yine Yaşar Kemal'in ideolojisini, sol görüşünü yansıtan eserlerden biridir. Al Gözüm, Seyreyle Salih, Kuşlar da Gitti, Deniz Küstü, Bir Ada Hikayesi üçlemesi yani Fırat suyu kan akıyor baksana, Karıncanın su içtiği, Tan Yeri Horozları. Evet, röportajları ise Bu Diyar Baştan Başa Allah'ın Askerleri adını taşır. Bu dönemin arkadaşlar hiç şüphesiz en ünlü, en başarılı ismi Yaşar Kemal'dir. Peki, ikinci olarak yine dev bir isim Sabahattin Ali var arkadaşlar. Nedir Sabahattin Ali'nin özelliği? Eserlerinde köyde ve kentte ezilen insanın sıkıntılarını bütün açıklığı ile dile getirmiştir. Üst tabakanın ezilen insanlara alaylı bakışını anlatmış, betimlemelerinde başarıyı yakalamıştır. Marco Paşa adlı mizahi dergiyi çıkaranlar arasında Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz'la birlikte yer almış yakın arkadaştırlar arkadaşlar. Bu dergide başyazılar yayımlamıştır. Sabahattin Ali dendiğinde yine bakın çeşitli türlerde eserleri var ama aklınıza tabii ki romanları gelmeli. Neymiş eserlerinin adı? Şiirleri Dağlar ve Rüzgar, hikayeleri Değirmen, Kanı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk. Arkadaşlar sırça cam demektir. Zenginlik göstergesidir. Bu kelimeyi Yaşar Kemal de çok kullanır. Romanları ise Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan ve Kürk Mantolu Madonna'dır. En ünlü yapıtı Kürk Mantolu Madonna bir numaradır. Geçenlerde bir magazin programında maalesef sunucunun ünlü Amerikalı şarkıcı La Isla Bonita ile ünlü olan şarkıcı Madonna ile karıştırmasıyla ne yazık ki gündeme gelmişti. Okumanızı şiddetle tavsiye ettiğim eserlerin başında gelir. Evet, Kuyucaklı Yusuf yine çok önemli. Bu ikisini asla unutmamalısınız. Sabahattin Ali dendiği zaman hemen aklınıza bu ikisi gelmeli. Evet, bir diğer yine sol görüşlü toplumsal gerçekçi roman ve hikayenin temsilcisi Fakir Baykurt'tur arkadaşlar.
Fakir Baykurt dendiği zaman Yılanların Öcü hepimizin iyi bildiği bir eserdir. Evet, nereden bildiğimizi biliyorsunuz tabii ki. Romanını okumayanlar bunu izlemiştir diye düşünüyorum. Köy Enstitüsü çıkışlı yazarlardandır. Arkadaşlar, köy enstitüleri o dönemde öğretmen yetiştiren eğitim kurumlarıydı. Fakat belli bir süre sonra bunlar kapatıldı. Fakir Baykurt orada yetişmiştir. Hikaye ve roman türlerinde eserler vermiştir. Yani Fakir Baykurt şair değildir. Düz yazı ustasıdır. Özellikle Orta Anadolu bölgesini konu edinmiştir. İçinde doğup yetiştiği köylerin hallerini anlatmaya çalışmıştır. Yani Fakir Baykurt doğrudan köy kökenli bir yazardır. Hikayeleri Can Parası adlı eserde toplanmıştır. Romanları ise Yılanların Öcü, Irazcan'ın Dirliği, 10. Köy, Kaplumbağalar ve Tırpan adını taşır sevgili arkadaşlar. Evet. Bir diğer yazarımız Sadri Ertem'dir. Eleştirel gerçekçilik akımının önde gelen yazarlarındandır. Eserlerinde sanayileşme sorunları, toplumsal değişimler, tüccar köylü, patron işçi ilişkileri, Batı taklitçiliğine eleştirel bir bakış işlenmiştir. Arkadaşlar, bu Batı taklitçiliğini eleştirmek yanlış anlaşılmamalı. Bizim edebiyatımızda çoğu yazar Batı karşıtı değildir. Bu Batı'nın körü körüne taklidi sonucunda ortaya çıkan tuhaf durumlar. Mesela Batı'nın işte sanat, edebiyat, bilim, spor, teknoloji, yani çok fazla örnek alınacak yönleri varken onun tuhaf bazı, yani bize tuhaf gelen, yani onlara tuhaf değil tabii ki, o dönemde bize tuhaf gelen şekilsel bazı özelliklerin alınması ama diğerlerinin hiçbir şekilde alınmamasını eleştiriye yöneliktir bu. Bildiğiniz gibi araba sevdasından bu yana yani yazarlarımızın bıkmadan, usanmadan ele aldığı bir konudur. Çünkü bitmeyen bir sorundur bu. Körü körüne Batı taklitçiliği. Evet, buna eleştiri getirmiş. Her görüşten, yani Marksist, milliyetçi, muhafazakar, İslamcı, Osmanlıcı bütün yazarlar bu görünüşteki değişikliğe ama ruhun aynı kalmasına ve bunun sonucunda ortaya çıkan komik durumlara değinmişlerdir aynı şekilde. Evet, hikayelerini silindir şapka giyen köylü. Bakın <laughs> burada zaten silindir şapka biliyorsunuz böyle frak üzerine giyilen bir şey. Burada zaten alaycı bir dil belli. Bacayı indir, bacayı kaldır. Bir şehrin ruhu, korku, Bay Virgül isimlerini taşır. Romanları Çıkrıklar Durunca, Bir Varmış Bir Yokmuş, Düşkünler ve Yol Arkadaşları ismini taşıyor.
Evet, bir diğer ismimiz, bu posterimizdeki son ismimiz Samim Kocagöz'dür sevgili arkadaşlar. Hikayelerin konularını yaşadığı Söke çevresinden, evet, Söke, Menderes Vadisi dendiği zaman hangi ilimiz akla gelir? Tabii ki cevabınızı duyar gibiyim. İncir dendiği zaman, başka zeytinyağı, zeytin dendiği zaman, Kuşadası dendiği zaman, Didim dendiği zaman Türkiye'nin en güzel illerinden biri olan Aydın ilimiz akla geliyor. Evet, toprak sorunlarından almış, alışılmış teknik ve anlatıma bağlı kalarak sınıfsal çelişkileri, ekonomik nedenlerle değişen düzen ve dünya görüşlerini incelemiştir Samim Kocagöz. Eserleri, hikayeleri Telli Kavak, Sığınak, Sam Amca. Evet, Sam Amca bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin sembolüdür arkadaşlar. Sam Amca Amerikan devleti anlamına gelir. Cihan Şoförü, Ahmet'in Kuzuları, Yolun Üstündeki Kaya, Yağmurdaki Kız, Alandaki Delikanlı, Gecenin Soluğu onun öyküleridir. Romanları ise sevgili arkadaşlar, İkinci Dünya, Bir Şehrin İki Kapısı, Yılan Hikayesi, On Binlerin Dönüşü, Kalpaklılar, Dolu Dizgin, Bir Karış Toprak, Bir Çift Öküz, İzmir'in İçinde, Mor Ötesi, Eski Toprak adını taşır. Evet arkadaşlar, bu dönem önemli bir dönemdir. Çok başarılı romanlar, dünya çapında romanlar bu dönemde yazılmıştır. Bu dönem sanatçıları genel olarak sol ideolojiyi, sosyalist dünya görüşünü, realist bakış açısını tercih etmişlerdir. Bunlar düz yazıyı kullanmışlardır, başarıyla kullanmışlardır. Dev romanlar ve öyküler yazmışlardır. Bunların ortak özellikleri bunlardır. Evet, saydıklarımdır. Sevgili arkadaşlar, QR kodumuzu unutmayalım. İstediğiniz zaman Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bireysel olarak herkesi vaktim olduğu sürece cevaplamaya çalışıyorum. Geç cevap verirsem kusura bakmayın. Yoğunluktan kaynaklı. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yapmayı unutmayın. Bu konularla ilgili bol bol test çözerek pekiştirin. Arkadaşlar, edebiyat nankördür. Ezberlemek çok zordur. Eserlerin tamamını genç yaşınızda okuyup bitirmeniz mümkün değil. Umarım zaman ilerledikçe böyle az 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 böyle yılda böyle bir 10-12 roman civarında okursanız en azından bu eserleri tanımış olursunuz. Ama sınava kısa bir zaman kala tabii ki bu eserlerini okumanız, tamamını okumanız mümkün değil. O yüzden sık sık test çözerek, videolarımızı gerekirse tekrar tekrar izleyerek bunları pekiştirmeye çalışın.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Canlarım, sevgiyle, edebiyatla, şiirle, mutlulukla dolu günler diliyorum sizlere.